Çocuk bölümündeki Zara'dan size fiyat göstereceğim. Burası Japonya Tokyo'da çocuk bölümünde bir Zara mağazası. Mesela şöyle bir çocuk botunu gösteriyorum. Fiyatı 3000 yene düşmüş, 5000 yenden. Siz onu güncel kurdan hesaplarsınız ne kadara geldiğini. Mesela şöyle bir ceket göstereyim. Fiyatı 6000 yen. Çanta var şöyle. Çok güzel. Hemen fiyatına bakıyorum. 990 yen. Evet, şimdi indirim bölümündekilere biraz bir bakalım. Mesela bu eşofman 790 yene düşmüş. Aynı zamanda kotlar var. 990 yen. 990 yen. Şöyle bir kız ceketi. 2550 yen. Siz kendiniz kurdan bakıp fiyatını öğrenebilirsiniz. Mesela 1290 yen. Aslında fiyatı düşenler gayet uygun gibi duruyor. Mesela babet 1290 yen. Ama siz yine de baktığınız zamanki kurdan hesap edin. Fiyatlar çocuk bölümünde bu şekilde. Yalnız buradaki görseller benim daha çok hoşuma gitti. Kesinlikle buradaki görseller Türkiye'ye göre daha başarılı.